Herkese selamlar. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. İşiniz gücünüz rast gitsin. Videoya geçmeden videoyu beğenirseniz totem olsun. Sevinirim. Ekstra olarak WhatsApp grubuna gelmek isteyen varsa şuradaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilir. Canlı bahislere katılabilir. Bugünü tek video 3 maçla geçiyorum. Yarın katıl videoları da gelecek. 2 tane video hazırlıyorum. Yarının videolarını da bu geceden ya da bu akşamdan, artık saati belli değil, paylaşacağım. Şimdi onları da hazırlıyorum. Dediğim gibi bugünkü videoda 3 tane maçım var. Çok dağılmak istemedim. Pazartesi umarım iyi bir giriş yaparız. Şimdi 3 tane maçı hızlıca veriyorum. Birinci maçım Galatasaray Konyaspor maçı. KG var artı 2.5 üst aldım. Maç sonucu 1. Galatasaray'ın 2 golü, bunlar değerlendirilebilir. Fakat oran yükseltmek adına KG var artı 2.5 üst aldım. Ama sadece oran yükseltmek için değil, buna inandığım için aldım. Fenerbahçe'nin yaşadığı puan kayıpları, dün Kasımpaşa'yı da yenemediler. İşte Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde aldığı Frankfurt mağlubiyeti. Bunlar hepsi Galatasaray'da bir konsantrasyon eksikliği yaratabilir. Galatasaray gol yemeyecek bir takım değil. Fakat karşısına iyi takımlar gelmediği zaman gol yemiyor. Bunu Frankfurt maçında gördük. Çok kolay gol yiyen bir takım. Konyaspor sezona iyi başladı. Önde önemli oyuncular var. Vardy, Endao gibi kaliteli ayaklar var. Bence Konyaspor bu maçta Galatasaray'a bir gol atar. Bir de bu kadar sürpriz olmuşken yani Galatasaray'ın galibiyetini denemektense yüksek orandan KG var artı 2.5 üst bana daha mantıklı geldi. Marsilya Paris Saint Germain maçı var. Erteleme maçı. Buraya da 2.5 üst aldım. Normalde buraya Paris Saint Germain takımının 2 golü de denenebilir. Paris Saint Germain sezona mükemmel başladı. Şampiyonlar Ligi'ne harika başladı. Uçan bir takım şu anda. Şimdi Marsilya tarafına bakıyorsun, iç sahada 2 maç oynamış, 9 tane gol atmışlar. Bir tane de Marsilya atar diye 2.5 üst aldım. Dediğim gibi Paris Saint Germain galibiyeti ya da Dep 1.5 üst mantıklı. Ama benim tercihim toplam gol 2.5 üst. Son maçımda Norrköping AIK maçı. AIK özellikle iç sahada çok baskılı oynayan ve gol kovalayan bir takım. Hem Avrupa maçlarını izliyorum bu takımın, hem lig maçlarını izliyorum. Bu sezon çok maçını izledim. İç sahada iyiler. Burada deplasmanda oynuyorlar. Takımlar deplasmanda farklı oyun planlarına sahip olabilirler ama ev sahibi takım da kolay gol yediği için, gol de bulabildiği için o yüzden 2.5 üst aldım. Yani sadece AIK tarafına bakmadım. Burada Norrköping tarafına da biraz dikkat ettim. Bence bu maçta üst maçı. Yani maçlar çok böyle %100 güvenilecek maçlar değil ama değerlendirilebilir. Galatasaray Konyaspor maçı KG var artı 2.5 üst. Marsilya Paris Saint Germain maçı 2.5 üst. Norrköping AIK maçına 2.5 üst aldım. Ekstra olarak şunlar da değerlendirilebilir. Napoli'nin maçı var bugün Pisa ile. Napoli Şampiyonlar Ligi'nde kaybetti. Şimdi kendi seyircisi önüne gelecek. Zaten ligde henüz fire vermediler.
Napoli'nin ilk yarıda atacağı bir gol değerlendirilebilir. Sonra Katsiya maçı var Kuveyt'ten. O maça 2.5 üst değerlendirilebilir. Yani birkaç tane daha ekstra maçım var ama onları tekrar vermek istemedim çok güvenemediğim için. Dediğim gibi yarın katıl videoları gelecek. Kanala katılıp katıl özel videoları ve maçları görmek isteyen varsa yorumların başına YouTube katıl linkini sabitliyorum. 30 saniye ayırın. Kanala katılın. Çok basit zaten. Orada iPhone kullanıyorsanız kanala katıl linki sizde gözükmeyebilir, çalışmayabilir. Bilgisayardan ya da Android'den kanala katılıp ondan sonra sonsuza kadar izleyebilirsiniz. WhatsApp grubuna gelip canlı bahislere katılmak isteyen varsa şuradaki numaraya mesaj atsın. Gün içinde zaten bilgisayar başında ben alıyorum. Mesajları cevaplarım. Ona göre grubu alırız. Denemeye devam ederiz. Umarım haftaya güzel başlarız. Dediğim gibi herkesin işi gücü rast gitsin. Yarın görüşmek üzere.